Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İki ülkeden dolar hamlesi, İran ve Rusya anlaştı. Değerli izleyenler, İran Merkez Bankası Başkanı Ali Salihabadi, ulusal para birimlerinin kullanılması Rus yetkililerle yapılan görüşmelerde önemli istişare eksenlerinden biriydi ve yakında varılan anlaşmaların uygulanmasını göreceğiz dedi. İran Merkez Bankası Başkanı Ali Salihabadi, yaptırımlar altındaki Tahran'la Moskova arasında bankacılık, finans ve ekonomik alanlarda bazı önemli anlaşmalar sağlandığını ve iki ülkenin karşılıklı ticari işlemlerde ABD doları yerine ulusal para birimlerini kullanmayı planladığını söyledi. İran'ın yarı resmi Mehr Haber Ajansı'na göre Rusya'dan dönüşünde başkent Tahran'da basın açıklamalarda bulunan Merkez Bankası Başkanı Salihabadi, Rus yetkililerle yaptığı görüşmelerde iki ülkenin finans ve bankacılık alanlarındaki ilişkilerini geliştirme yönünde önemli adımlar atıldığını anlattı. Karşılıklı ticarette dolar ve avronun devreden çıkarılarak ulusal para birimlerine geçiş yapılmasıyla ilgili atılacak adımların da görüşmelerde ele alındığını aktaran Salihi, ulusal para birimlerinin kullanılması Rus yetkililerle yapılan görüşmelerde önemli istişare eksenlerinden biriydi ve yakında varılan anlaşmaların uygulanmasını göreceğiz dedi. Salihabadi, Moskova ziyareti sırasında Rusya ile ticari ilişkileri kolaylaştırmak için varılan anlaşmaların yakın gelecekte hayata geçirileceğini ve olumlu sonuçlarının iki ülkede de hissedileceğini ifade etti. İki günlük ziyaret kapsamında beraberindeki heyetle Rusya'ya giden Salihabadi, Rusya Başkan Yardımcısı Alexander Novak'la bir araya gelmişti. Görüşmede iki ülke merkez bankaları arasındaki bankacılık işbirliğinin geliştirilmesi için anlaşmaya varılmıştı. İran, 2018'den bu yana ABD'nin tek taraflı yaptırımlarına maruz kalırken, Rusya ise Şubat'ta Ukrayna'ya karşı başlattığı savaş sonrasında uluslararası yaptırımların hedefi olmuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.